Alttan mı gelecek? Hatta oraya da şey koyarız. Uğur'un doğuşu. <laughs>
<laughs> Oğlum çekil lan beni.
Çek çek de sığmazsın ki.
Dur çekil. Geliyorum.
<laughs> Ay. <laughs> Uğur'un canlı doğuşuna şahit olduk.
Canlı doğuşu ne ama? <laughs>
Dur.
Doğuşuna canlı şahit olduk.
Cartel de Silivri kanalına hoş geldiniz. Bugün Geo Guessr oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyunu size şöyle özetleyecek olursam Türkiye haritası üzerinde bizi bir yere yerleştiriyorlar. Oradaki sağa sola bakarak ipuçlarından olduğumuz konumu bulmaya çalışıyoruz. Şimdi oyuna geçelim.
Evet, oyundaki cezamız çok güzel. İzlemesi çok keyifli olacak. Ama cezayı çeken için gerçekten çok acı verici bir ceza deneyim olacak. Cezamız Ağda. Kaybeden iki kişiye Ağda <laughs> yapacağız. Birinci kişi cezadan tamamen kurtulacak. İkinci kişi üçüncü kişiye göre daha az ceza çekecek.
Evet arkadaşlar, ilk olarak ben başlıyorum.
Of. Uğur'un süresi başladı. 4 dakika süresi var Uğur'un.
Zorlama ya, boş ver.
Oğlum şehir merkezine kadar <laughs> gideceksin böyle böyle. Zaten o tabeladan görürsün.
Abi Allah'a yazıyor bir şey. Ne yazıyor lan? Ortaklar sanayi, Allah cezanızı versin. <laughs> Ama şuradan sağa gidiyor mu? Gideyim, nereye gideceğim? <laughs>
<laughs> Boş tarlada gezersin.
<laughs> Oğlum <laughs> geldiğin yere gideceksin zaten.
<laughs>
Oradan geldin.
Yeni...
Kapatmışlar.
Oğlum plakan olduğu her yeri kapatırlar.
Tam plaka yok da yürürlüğe girdi belki, üstünde yazıyor.
Oğlum
Plaka.
plaka KVKK'ya aykırı.
O ne lan?
<laughs> Kişisel Verileri Koruma Kanunu.
Ha, beni niye konuşturuyorsun peki? Ha, tabela.
Ne bağırıyor lan?
Aksaray değil.
Denizli, Bursa, Çanakkale, Ankara, Çorum, Sivas, Malatya, Adana değil, Kars, Iğdır,
Uğur 1,5 dakikan kaldı.
Oğlum ciddi misin lan?
<laughs>
Musul'u işaretle gez. <laughs>
Muş, Tatava, Erciş, Ağrı. Ağrı değil.
Midyat, Mardin, Hakkari, Adıyaman, Şanlıurfa, Elbistan, Afşin, Adana.
İskenderun, Aksaray, Anamur, Alanya.
Oğlum şimdi ilçeyi mi bilmek zorundasın yoksa şehri mi ya?
Ya bir tahminde bulunacaksın. Haritada işaretliyorsun ya.
Ay.
Gerçek yere ne kadar yakınsın?
Ha.
Aga ben şuraya bir atayım ya. Aydın. Nedense oğlum bu Aydın tarafı değildir ya. Daha sulak bir taraf. Wow, wow. Aa, 36 kilometre. Bayağı yaklaşmışım lan.
Hadi yine iyisin ha.
Helal olsun lan.
Ya.
Evet, otlak bir yer.
<laughs> Yine tarlaya verdim. <laughs>
Oğlum bu oyunun benimle bir alıp veremedi.
Oğlum hiçbir yerde tabela da gözükmüyor.
Hiçliğin ortasında şu an var ya.
Harbi.
Ben gidiyorum hadi gençler, haberiniz olsun. Bakın şimdi iyi izleyin.
Ya da şu an 1,5 dakika kaldı.
Bakayım.
1,5 değil 30 saniye.
Kayseri, otlak yer burası.
18'de bitiyor dedim.
Konya'ya yakın bir yer burası.
Ha tamam doğru. Şimdi 18'de bitiyorsa şu
Sulak, daha sulak.
Uğur son 20 saniye.
an 20 saniye kaldı.
Binası.
<laughs> Ermenistan sınırında.
Oha, Ermenistan sınırındaymış ha.
Ben Türkiye dedim. Aha polis.
10 saniye.
Noyan, Kenan abi, eczaneci,
İşaretlemek bak son 7
8, 7, 6, 5, 4, 3, 1.
yamacı. Lan oğlum.
Bitti.
Tamam dur şu geçsin bakalım. 7 saniye.
Evet, paramız olmadığı için reklam izliyoruz şu an.
Reklamlar. 2.
200. Oha, yaklaşmışsın lan yine.
Evet arkadaşlar, benim turum bitti.
Bayağı.
Ben 5184 puan yaptım 5 dakika içinde. O ilk başta attığım çok yakın olan beni birinci yapacak. İyi izleyin. Bak bak, ben bu map'i biliyorum bak. Burası şey İzmir tarafı. Denizi görüyor mu? Denizi sıfır mı? Ha, denizi sıfır. Tabela var lan orada. Giresun'a gidiyor. Oha. Giresun'a gidiyor. Keban'a, Samsun'a mı gidiyor? O zaman Samsun nerede? O zaman Trabzon tarafındasın. Gümüşhane. Gümüşhane kızları da zor giderler.
Oğlum deniz kenarı dedi gitti Gümüşhane'yi işaretledi.
Hayda. Continue.
75 şu an. Oha. Ne?
Denize sıfır dedi gitti Gümüşhane'yi işaretledi.
<laughs> Oğlum ben ne güzel kamerayla çekecektim sizi.
Direkt giriyorsun.
Benim ne işim var kamera önünde ya?
Bana ne oğlum? Hadi hadi 5 saniye benden sana hediye.
Zaten anca var. Heh, şimdi 5 dakika değil mi?
Umurumda değil. Pompacı mı orası?
Neredeyiz lan?
Aman aman nereye geldik? <laughs>
Horoz lojistik mi? <laughs>
Aha Ankara.
Aa senin şansına ya.
Ama
İnşallah Ankara'ya gitmiş. Ankara'dan geliyordur.
Harbi inşallah, <laughs> inşallah Ankara'dan.
şurada Burdur mu yazıyor?
Niye söylüyorsun?
Nerede yazıyor lan?
Burdur.
Şansına.
Ama bir dakika.
Oğlum ya.
Firma Burdur'da. Bu adamlar nerede?
İşte son 3 dakika.
Ankara'dadır.
Bence burası merkez ya. Burdur nerede?
Burdur nerede? Antalya. Niye yardım edeyim?
Hayır.
Söyledim.
Aha Burdur.
Ben söylemesem o Burdur'u 5 saat arardım.
Allah'ım inşallah sınır bir yerdir bu 440.
Sen bir şey demedin ki. Hadi. Oha İstanbul'daymış ya.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Oğlum Burdur diyor, Ankara diyor, İstanbul'da çıkıyor. Zeytinburnu lan burası.
Söyleme oğlum adama bir şey bir şey.
Ya abi bu ne?
16 lan. Eyvallah dayı ya.
İnşallah Bursa'da değildir. 16. Niye Bursa diyorum bir de ya.
Ya Allah.
Belki bilmiyor ya.
Ulan eğer
Bursa'nın neresi acaba? Şöyle bir yer değil mi? Yes.
224 kilometre.
Oha ya.
<laughs> Reis helal olsun.
Lan Bursa.
<laughs> Belgrad Ormanları.
Oğlum adam 16 atmış İzmir'de geziyor. Şerefsiz ya.
Bu bence
Trabzon taraflarında bir yer.
Oğlum sen bir sesini çıkartma. Adam belki senin dediğini işaretleyip.
Bartın diyeyim ya. Yine uzak çıkacak.
Yakında deniz mi var oğlum?
Oğlum, of.
Of of. Ben var ya.
Bu da bir de diyor ki ya yürü Bolu, ha Allah'tan Trabzon'u işaretlemedi.
Bak dedim. Trabzon dedim.
Oradan kalkmış bana arkandan Bolu Bolu diyor bir de.
Burası düzlük bir yer. Konya burası.
Oğlum sesini çıkartma bak.
Lan Konya değil, ben biliyorum. Konya'yı mı işaretleyecek?
Ya ne bileyim öncekine Bolu diyordun, gitti adam Trabzon'a çıktı.
Ben ilk başta Trabzon'dum.
Ulan yaklaştım şu an.
Ay çocuğa puan verdim.
Ay.
Aha, şu an Uğur'un altın sen kaç dedin?
Burası
5000.
5000 ben 5000 ben.
Ya oğlum bu vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Alın apartmanı mı? Aga buradaki arabalar güzel arabalar. Burası bir şehir merkezi.
Eyvallah. Bayrampaşa.
Aa, Allah inşallah başka yerin Bayrampaşa'sıdır.
Oğlum.
Tekme attım lan.
6 kilo.
Oo, tek atmışım.
Ya Allah'ın cezası ya.
Ama kaç puan oldu?
4000.
View summary.
4000 küsürlerde bir şeydi herhalde. O 8000.
8000. Of.
Ya var ya içine yedin şansa bak ya.
Oğlum. Bayrampaşa beni öyle bir kurtardı ki.
Şunu yazayım, şunu da puanını ya.
Ay. Bayrampaşa. <laughs>
<laughs> Her türlü şu an gitti, ben hissediyorum.
Harbi sen her türlü yedin. Aa Allah'ım.
Bu sonuncu ben sana söyleyeyim.
Oğlum. Aa kafayı yiyeceğim.
Ya of ya.
Son saniye, son saniye Bayrampaşa ya. Kartelde Bayrampaşa yapıyorum kanalın adını.
Ah yaptın şu an.
<laughs> Gerçi yine hani cezadan kurtulmuş değilim ama en azından sonuncu olmamayı garantiledim. Sen 30'da başla.
Oha direkt onda başladık işte. Bak deniz kenarı.
<laughs> Sen de Uğur gibi deniz kenarı deyip Ankara'yı işaretlesene. <laughs>
Abi şş, bana baksana. Sen niye bakıyorsun?
Erikli diyor lan, dur dur dur, Erikli diyor bir dakika.
Aklı orası geliyor.
Lan su markası o.
Oğlum Erikli diye bir yer yok mu?
Tam da o su markası olarak ekliyorum.
Hadi gel ya gel.
Lan sana bir tüyo vereyim mi?
Oğlum salak mısın? Sus lan.
Sana yardım edeyim mi?
Etme.
Sen sonuncu ol, bana ne?
<laughs> Sen sonuncusun zaten.
Tamam ben sonuncuyum, sen ikinci ol, bana ne?
Sus. Sus lan.
Lan oğlum.
La oğlum.
Biraz mantıklı düşünsene.
Sus lan sus.
Lan mantıklı düşün. Bak dur dur işte
Oğlum hep.
Lan.
kamerayı bir durdur. Lan oğlum hala akıl edemiyor ya.
<laughs> Sus lan.
Hala akıl edemiyor ya.
Sus, kapa çeneni ya.
Ne oğlum lan bir dakika.
Ya oğlum yok yok ya.
Oğlum bak şurada bence bir şey yazıyor da.
1,5 dakika oldu ha, sen bir yer salla.
Ya İstanbul'da böyle yerler mi var gözünü seveyim ya.
Oğlum adam tahmin ederken bile 30 saniye yedi ha.
Ya yazıklar olsun. Sen ne dediğimi anladın değil mi?
Benim söyletmediğim şey mi?
Evet.
Evet.
Ankara'yı arıyor. <laughs>
<laughs> 50 tane var ha.
Vallahi ya. Bende bir tane çıkmadı ya.
Oğlum bitti ha süren. 3 dakikan var.
Neyse 132 kilometre.
Oğlum adam 3000 puan kazandı lan.
Yer doğru. Aha bir dakika, şurada bir şey yazıyor lan. Euro dizel mi yazıyor?
<laughs> 3.69 çok eski bir görsel bu.
Oğlum bak tabela mabela da yok. Ben buradan nereden
<laughs> Oğlum burada
Bence sen salla geç.
bulacağım?
coğrafi bir tahmin <laughs> yapman gerekiyor burada.
Bence sen salla geç.
Şu an
Sivas'ın şuraya.
Sivas'a uzak, çok uzak Sivas'a.
Sivas çok <laughs> Sivas çıkarsa var ya ne gülerim ha.
Yapma. Yok yok hayır. Çorum orası da değil.
İyi 392. Ulan Malatya Kahramanmaraş'ın oraymış ya.
Sivas desen yakınmış ha.
Ya sizi ne güzel şehir işlerine attı. Ben bir kere şehir işine bile yaklaşamadım ya.
Şurada ne yazıyor lan?
Giresun yazıyor.
<laughs> İçeri Giresun. Burayı keseceğim, çok iğrenç bir espri.
Ya. Oo, benim beynim yetmedi lan anlamaya.
Aha.
Evden eve. Amasya yazıyor, Amasya.
Karıştırma lan. Biz sana böyle mi yapıyoruz?
Amsalat falan bir şey.
Aha Ankara.
Ulan ya.
Ankara Keçiören.
Ya ben görüşürüz gençler. <laughs> Allah'a emanet. Reis Keçiören'i arıyor. Ankara koy geç zaten yeniyorsun.
Ulan ya. Ya olmaz böyle ya.
Yok oğlum yok.
İnşallah sen sonuncu olursun.
8000'i bulamadı ya.
İnşallah sen sonuncu olursun.
Buldu buldu. Çok yakın atacaksın.
Daha zamanın var oğlum, bir tane daha atarsın.
Ha, continue mu diyor?
Evet.
Aha. Baksana 1.3 kilometre.
6000 oğlum. 7000.
Ay.
Hadi ha, az zamanın var reis. Güzel salla. Allah cezanı versin ya.
İlkler.
İgdaş yazıyor, İgdaş ya.
5.
Ya hadi git ya, hadi git ya.
İşte bu be. İşte bu be.
Ya.
Hatta şunu da sallayayım da hemen.
Lan ne Elmalık'tan çıkıyorsun. Elmalık neresi? Ankara çıkışı.
800. <laughs> İşte bu be. İşte bu be. Teşekkürler İgdaş.
<laughs>
Zamlı fatura gönderebilirsiniz bu ay.
<laughs> Oğlum ben.
İnşallah sana giydirirler.
Of.
<laughs> Oğlum zamsız hali buysa zamlısı sağlam girer ha sana.
Abi seni böyle götürecekler ya sen.
Of bitti be. Kaç? 12.690. Allah'ım çok mutluyum. Şimdi ikinciye 5, sonuncuya 7 tane değil mi?
Oha!
Oha! Sen de bak bak.
Oğlum. <laughs>
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oh.
Ben yedim ama sen de yedin değil mi? Benim için sıkıntı yok.
Ya oğlum şu ana kadar bak çektiğimiz hiçbir videoda yemin ediyorum ceza meza yoktu. İlk defa bir tane adam akıllı ceza koyduk, o da bana denk geldi ya.
Ceza sana mı burada bana mı? Bir düşün bakayım.
İkinciye 3, sonuncuya 5 olsun işte.
Hayır. <laughs> Oğlum ne yaptın?
Oğlum aradan bir...
Vücudumuza kıl kalmayacak lan.
Oğlum bir bacağına bir bacağına.
Yok yok, sen bana 50 tane yapsan da bende kalır, sen rahat ol.
<laughs> 2'ye 4 yapalım.
Bence 3'e 5 olsun. 2'ye 4 ne ya?
2'ye 4 iyi.
3'e 5 olsun.
İki bacağı, iki de göğse.
Oğlum ben bir şey söyleyeyim mi?
İki bacağı bir göğse, iki bacağı iki göğse işte.
Bir dakika bir dakika.
Ben tişörtümü hayatta çıkarttıramazsın bana.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tamam senin iki bacağı.
Ben götümü açarım, tişörtümü açmam.
Enes abi.
İki bacağı bir de şurada hani şurada kıl var ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> O.
Oha.
Oylama değil mi? Oylama değil mi şu an?
Evet.
Sen istediğin kadar koy, ben okey.
Tamam.
Buna ne kadar girerse ben okey.
Tamam.
Sana 5 olsun bana 10 olsun, hiç umurumda değil.
5'e 7.
Tamam ben okeyim oğlum. Bana girsin sana da girsin.
Demokratik bir ülkedeyiz.
Tamam o zaman şuna fazla söyle.
Oğlum 5'e 7 çok lan.
5'e 10.
Tamam.
Ya oğlum manyak mısın sen?
<laughs> Tamam. Tamam ben 5 çekerim.
Tamam. 5'e 8.
Oğlum yok yok.
Oğlum oğlum.
5'e 8 tamam mısın?
Oğlum vücudumuzda o kadar yer yok.
Ne oğlum? Bak bak.
Sende var. Sende var.
Tamam 4'e 6 olsun.
5.
3'e 5.
Tamam 5 sayda 6'yı da koyarız bir yere. Tamam 4'e
Oğlum bak ben sana diyorum.
4'e 6 tamam.
4'e 6 tamam.
Ben...
4'e 6.
Evet, <laughs> ilk kurban benim. Azdan başlayalım dedik. Oğlum ya benim bacağım çok kıllıymış
Ha bak.
Aşağı.
lan.
Ağda bantları.
Orada büyük ihtimalle 5 mi?
Ne?
Aa, yok 4'e 6.
Bakın arkadaşlar, kılların çıkma yönüne göre hani bunu göz ardı etmez oğlum ya. Biz ya ne yapıyoruz burada koca koca adamlar ya.
Nereye istiyorsun?
Bir şey diyeyim mi?
Evet. Ha söyle. <laughs> Tüm bacağı alın.
<laughs>
<laughs> Başlamış sen.
Altıyı bana yapın ya.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Şöyle mi yapsak?
Öyle diyorum işte ben de.
Çabuk söyle.
Ya ortaya değil de dışa doğru.
Ortaya işte tamam ortaya fark etmez.
Oğlum orta kaval kemiğimle mi sökeceksin lan?
Çabuk söyle.
Sıkıntı yok.
Oğlum düzgün yapıştır iki elinde şunu. <laughs> O Ayşe sakalına yapıştı ne gülerim ben. Tamam tamam yeter yeter. Ya of, yana niye yaptın? Yanlar çok acır. Ya insan Allah'tan korkar ya. Allah korkusu yok mu hiç içinizde?
Oğlum gözükmüyordu ama çok kıl varmış. Ben de diğer tarafa da biraz pansuman yapayım.
<laughs> Ya bu ne? Ay bana bir şeyler oluyor.
<laughs> Oğlum.
Direkt şak diye.
Oğlum oraya ne yaptın lan?
<laughs>
Üste yapıştırma dedim sana şerefsiz.
Oğlum orayı.
Yana dedim yana.
Tamam al ya.
Ya yeter ulan yeter yeter.
Oğlum kıl yok diye gözüküyor ama çok güzel.
Aşındı oğlum. Koku geldi koku, yanık kokusu geldi yeter.
Evet. <laughs>
Oğlum simsiyah oldu ya. Of.
Kılların çıkış yeri neresi burada? Bilmiyorum.
Aşağı aşağı.
Aşağı mı? Ay yukarıda.
Ha, dur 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 dur.
Hazır mısın?
Hayır değilim. Uğur.
Çok çıkmadı lan.
Oğlum terse bak. Ya biz yanlış yapıyoruz.
Hayallerim yıkıldı.
Şöyle yapacaksın işte.
Hayır aşağı aşağı oğlum, kılların çıkış yönü diyor.
Şöyle işte.
Öldüreceğim mi lan?
Şöyle çok gözükmedi. Çok bir şey yok.
Allah'ım.
İyi iyi. Burası beklediğimden güzeldi. Kolay geçti. Aşağıda çok kıl var ama ya.
Şöyle mi çekeceksin?
Oh!
Oğlum oralar acımaz zaten ya.
Oğlum acımadı ki, ben boş.
Oralar acımaz.
<laughs>
Vallahi boş
Sıkıyor oğlum adam orayı.
Oğlum Uğur değil de Enes çok fena yapıştırdı ya.
çektim.
<laughs> Evet.
Uğur'unkiler güzel geçti de.
Ben biraz daha ısıtayım.
Sen ısıt orayı, ben çekiyorum.
Oğlum daha ne <laughs> Lan oğlum ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne kadar hırsla çekiyorsa bak.
Yaş yapacaksan düzgün yap.
İki eline tut çek.
Yeter lan yeter. Şov yapma. Şov yapma, bu ne şekerli şekerli ya.
Oğlum bir şey yok ya. Of.
Isıtamamışsınız ya.
İşte. Ya oğlum ters çekiyoruz var ya.
Sen diğerini de çek.
Oğlum bacağım da ağda kaldı lan.
Oğlum bak şöyle olması lazım.
Lan hayır hayır oğlum yukarı değil, manyak mısın?
O öyle pürüzsüz olacak işte bak. Bak gel deneyelim.
Burada.
Gel deneyelim.
Hayır hayır. Ay oğlum kitapta yazıyor.
Dene dene yapıştır.
Bak kitapta ne diyor?
Yapıştır yapıştır koy gitsin.
Hayır bak kitapta yazıyor.
Tamam tamam hadi.
Diyor ki kılların çıkış yönü ne diyor.
Çıkış yönün tersi diyor.
Evet.
Hayır ters değil.
Çıkış yönün tersi diyor.
Yemin et.
Bak.
Yemin et lan.
Ben öyle okudum. Kılların çıkış yönünü belirleyin, çıkış yönünü uygulayın.
Bak.
Ya bak gel. Şöyle.
Hayır lan hayır diyorum oğlum sana.
Bir şey gelmedi ya var ya.
Hiç hayallerimdeki gibi olmadı.
Güzel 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 güzel. Bunların beceriksizliği benim işime yaradı. Hiçbir şey olmadı.
Yönünü yanlış yaptırdı.
Hayır yanlış. Oğlum kutuda yazıyor lan.
Size güzellik yapayım mı?
Ya bu yanlış okudu var ya. Al bak kıl çıkışının tersi yönde çekin.
Oğlum bak yeter.
Bu altını okumamış ki gerizekalı. Bir daha yapıyoruz.
Ben sana tersi dedim ama.
Bir daha yapıyoruz.
Ama bir daha okudum.
Sonuncu da oğlum, sonuncu da.
Oğlum ne? Uğur sana girdi. Sen hak ettin. Vallahi hiç üzülmüyorum. Arkadaşlar işte şurada yazıyor normalde. Kıl çıkışının tersi yönde çekin diye.
Ben baştan beri tersi diyorum.
Ama bu arkadaş.
Ben baştan beri tersi diyorum.
Ulan sen bir üstteki maddeyi okuyorsun adam en sonda dedin oğlum, adam inanmaz tabii ondan sonra.
Ha, en sonunda dedim. En sonunda dedim ama. Tamam. En sondaki de dedim. Ondan önceki de tersindeydi.
Sen hak ettin oğlum, sen hak ettin var ya.
6 tane de göbeğe koyarım. Hadi hodri meydan. Ben koyarım.
Benim için fark etmez. Benim için fark etmez.
Ben koyarım. Erkekseniz ben de bu kadar erkeğim. Hadi bakayım.
A few moments later.
<laughs> Gözleri yaşardı, kıpkırmızı oldu.
Bacağı yapalım mı ya?
Kararını ver.
Bir tane bacağı yapın bakalım. Bir tane açın sadece. Bir bacağı bir tane bir tane yapalım.
Tamam takıldık.
Bir dahaki videoda bir tane konuk getiririz. Bir tane kız bize ağda yapar. Ne zevk alırlar biliyor musun? Al.
Şurası.
Heh. Ya bak daha aşağı gösterelim. Bak bu var ya.
Al al aynı hiza.
Bu şerefsiz ya.
Oha lan adam orayı mı göster?
Oğlum yan işte.
Üste koy. Oğlum bunun cidden sıkıntısı var. Bak şerefsiz bu, bilerek yapıyor.
Evet bilerek yapıyor. Vallahi bilerek yapıyor. <laughs> Böyle de hiç hoş olmadı.
<laughs>
<laughs> Abi sen niye kendi... Ay! Oğlum!
Oğlum haber versene.
Böylesi zevkli işte bak, işte bak. Doğrusu bu işte bu.
Oğlum! Niye bana geldi?
Tersine çekiyorum.
<laughs> Tersini çekiyorsun.
İşte.
Niye bana girdi bu? Al şunu biraz ısıtmaya başla. Ben bir bacaklarıma bakayım.
İşte.
<laughs> Oğlum tertemiz oldu lan.
Hepsini bacağıma alsam acaba?
Aa göğüste var.
Hayır göğüs de var.
Göğüs niye var?
Başta böyle anlaştık.
Delikanlısın.
Oğlum.
Oğlum var ya şuraya ağda yapmak ne kadar güzel var ya.
Aga bu karantina bizi çok vurdu ya.
İşte malzemeyi <laughs> görüyorsunuz. O zaman ben başlıyorum.
Aga memelerden uzak dur ha.
<laughs>
Çok vallahi ağlatır beni burada yap. Sen onu durdur da şunu bir yapalım. Ondan sonra ben büyük ihtimalle göbekten vazgeçeceğim.
Ben şu ortaya yapıştırayım mı?
Of.
Ay.
Oğlum şuraya batırdığın zaman
Şurayı var ya şurayı var.
<laughs>
Dur dur şunu alayım ben de hemen yapıştırayım.
bile acıdı. Aga bu çok canımı acıtacak.
Evet.
Aga bu çok yapıştı.
Şuna yapıştırıyorum.
Aga bu benim canımı çok acıtacak ama. Bak birden çekmeyin, tamam mı? Kendimi hazırlayayım. Dur abi. Üsttekini abi bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
İptal edelim mi? Oğlum bak sen sürterken canım acıyor.
<laughs> Bunu artık çıkaramazsın.
Daha iptal.
Bunun dönüşü yok. Bunu ne yapacaksın biliyor musun bak.
Oğlum.
Tek de.
Bir şey söyleyeyim mi? Dur yapma yapma. Oğlum ben vazgeçtim. Aga ben
<laughs>
Geçemez.
bak şu an canım acıyor. Oğlum şu an canım acıyor.
Ulan göz açıp kapayana
Onur bir anda. Onur bir.
Bir şey söyle.
kadar bitecek.
Bir dakika. Tamam bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur.
Ha, ha.
Önce şu aşağıyı çekelim mi bak. Bir tane bari bir tane yardım edin.
Tamam ben şuraya.
Bir tane çek bakayım.
Tamam. <laughs> Ya oğlum bu herif acemi acemi.
<laughs> Oğlum şuna. <laughs> Oğlum bunu kürk diye satarız lan.
Bu bir dakika. Asıl eğlenceye gelmedik biz.
Aga bir şey söyleyeyim, bir dakika dur.
Vur.
Bunu bir şey söyleyeyim. Aga bundan vazgeçmemiz lazım.
Vur. Vur.
Bak bu beni var ya bayılırım.
Vur.
Oğlum acıdan öldürür bu beni.
Vur. Vur bu. Tutmamış zaten, tutmamış.
Bir dakika dur, bir dakika dur, tamam aşağı bakacağım. Dur. Çekme, tam dur, aşağı bakacağım.
Açıkta duruyor.
Bir dakika dur. Tam bir dakika dur.
Gel kendine.
Dur bir dakika.
Dik dur, dik dur. Dik dur.
Bir dakika dur. Dur dur dur. Bir şey söyleyeyim mi?
O çok kıl olduğu için gitmedi hepsi.
Aga bir şey söyleyeyim mi? Benim canım bunda çok acıyacak. Tamam mı?
Sık kendini.
Bu benim ha.
Tamam tamam ben ısıtıyorum.
Yukarıdan aşağı.
Tamam. Tamam tamam yeter.
Yukarıdan aşağı dedim lan.
Hayır oğlum öyle değil.
Hayır.
Doğrusu bu.
Tersi olacak.
Ya çeneme vurursan?
<laughs> Ben vurdum. Sık kendini. 1, 2, 3. Hadi.
Ay gelmedi.
<laughs>
<laughs> Oha! Oğlum bu simsiyah ve Uğur'un gözü hala dolu.
Oğlum bir dakika. Yemin. Devam devam.
Uğur bence burayı bitirelim.
O aynen bence de.
Bant simsiyah, Uğur'un gözü hala dolu.
Bir tane şuraya yazalım mı Onur?
Uğur istersen bacağa geri dönelim.
Vur lan, vur lan göğse.
Gel bence baş.
Allah razı olsun. Aşağıyı çok temiz yaptınız, sıkıntı yok.
Oğlum
<laughs> Aşağı pürüzsüz oldu.
bir şey yaramıyor.
Kanıyor.
Bir şey olmaz ya.
Ya bir şey olmaz oğlum küçücük bir şeyden. Bak bir tane şuraya yapalım.
Orada şeker var hala.
Bir şey söyleyeyim mi? Şurası benim canımı çok acıtır.
<laughs> Oğlum.
Oraya gelmez. Oraya biz şöyle bir tanesini şuraya tıkalım.
<laughs>
Aga bu canımı çok acıtacak.
Göbek deliğine şöyle biraz daha.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne yapıyorsun?
Lazım oraya.
Önce sağ tarafı alalım değil mi?
Bu mu?
Önce sağ alalım.
Bu mu? Bu mu? Ay. Ay.
Gel bence bak bu hadi.
Dur dur dur. Nefesi kesildi. Öyle bir ses çıktı ki orada. Car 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 diye ses geldi.
Şurada ben biraz daha ısıtayım iyi için.
Oğlum dur 2 dakika dur. Biraz acım dinsin. Çok kötü.
Tamam tamam bir şey ısıtıyorum oğlum. Soğuyunca daha kötü.
Aga bir şey söyleyeyim mi? Tamam bak bunlar tamamdı da bak bence şunu iptal edelim. Bunu iptal
Oğlum
Oğlum daha iptal edemeyiz.
edelim.
edemezsin.
Bitti bitti.
İptal ederiz.
Yapıştı.
Su falan atarız. Soğuk su falan.
Yok yok.
Yok oğlum soğuyunca daha kötü.
Bir şey söyleyeyim mi? Aga bak bu göbek deliğinin orada.
Soğuyunca daha kötü.
<laughs> Dur. Oğlum bu göbek deliğinin orada bu benim canımı çok yakacak.
Yok oğlum orası boş ya, orada bir şey olmaz.
Yok yok bu. Aynen boş.
Isıtıyorum
Bana yapma sakın
Uğur
oğlum, ısıtıyorum.
ha.
ben sana 2'ye 4 demiştim, hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.
Delikanlılık yaptı.
Delikanlı erkeklik budur işte. Sen çekmeden önce söyle, kendimi sıkacağım çünkü bu benim canımı çok acıtacak.
Ha tamam, bana mı kaldı?
Evet.
Tamam o zaman sık kendini.
Bir dakika dur.
Tamam mı sen?
Ay,
Oğlum.
aa bir daha yapıştı.
Oh. Oh.
Uğur ne diyeceksin?
Terlere bak, terlere. Gözleri yaşardı, kıpkırmızı oldu.
Uğur kapanış yapmak ister misin?
Arkadaşlar bu ve bunun gibi videoların gelmesini istemeyin. Bir daha ağda olursa ben hile hurda katarım bu oyuna. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve çana tıklamayı unutmayın. Cartel de Silivri kanalına tekrardan hoş geldiniz.